Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber illüzyon konuşacağız. Evet, merhaba. Bugün çok değişik bir konu üzerinde duracağız. Aslında kısa bir video olacak fakat gerçekten bilgilendirici ve seveceğiniz bir video olacak arkadaşlar. Hemen ne olacağını size anlatayım. Bugün sizlerle beraber illüzyon konusunu birazcık ele alacağız. Peki illüzyon nedir? Tamam, şimdi genelde insanlar böyle çok değişik değişik şeyler uydururlar. Aha bak işte parmağım ikiye bölünüyor. Bak aha. Artık buna inanan mı kaldı ya? Lütfen arkadaşlar. Şimdi bugün size gerçekten illüzyonun temel taşlarından bir tanesi olan bazı objelerden bahsedeceğim. Ve illüzyonun tarihçesinden ve bugün bir tane size illüzyon oyunu yapacağım. Bugün illüzyonun tarihçesinden bahsederken aslında çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Bunun adı yanlış yönlendirme. Arkadaşlar size sorarım. Sizce yanlış yönlendirme nedir? Yanlış yönlendirmeyi ister istemez hayatınızda çok fazla defa kullanmış bir insansınız şu anda. Evet, şu anda bu videoya geldiniz fakat siz aslında yanlış yönlendirmeyi hayatınızda çok fazla kez kullanmış bir insansınız. Hemen bir örnek vereyim. Arkadaşlar, siz evdesiniz ve annenizden, yani bunu küçük yaştaki arkadaşlar için söylüyorum. Ben sırf çocuk olduğum için değil, büyük yaştakiler için de örnek vereceğim. Siz annenizden bir tane abur cubur istiyorsunuz fakat anneniz vermiyor. Fakat abur cuburun da siz nerede olduğunu biliyorsunuz. Hiç şey yapmadınız mı? Ya da buna benzer bir şey yapmadınız mı? Abur cuburun olduğu yeri biliyorsunuz. Fakat siz o abur cubur almak için annenizi farklı bir yere çekip oradan bir şeyler alabiliyorsunuz ya da araklayabiliyorsunuz. Anladınız mı yani? Yani bunlar olabilir şeyler. Siz farkında olmadan aslında mesela gizlice arkadaşınızın kalemini alıyor olabilirsiniz. Ya da büyük insanlar için söylüyorum. Bir yerden mesela, ya büyük insanlar için demeyeyim de büyük insanlar çok fazla şey yapmıyorlar. Genç yaştakiler için aslında böyle işte kalem almalıdır dersin. Başka bir şey mi? Bir arkadaşım mesela sana deodorant vermez. Sen onu başka bir yere çekince ya da o gidince gizlice çantasından araklayıp ya da alıp onu sıkarsın veya işte kullanırsın gibisinden. Şimdi bugün size illüzyonun tarihçesinden bahsedeceğim. İllüzyonun tarihçesi aslında çok fazla eskilere dayanmakta. Gerçekten çok fazla eskilere dayanmakta. İllüzyon ya da yanılsama, duyu yanılması ve yanılsama olarak geçer arkadaşlar. Gerçek bir nesnenin duyular üzerindeki izlenimlerinin yanlış değerlendirilmesidir. Yani siz şimdi, ben birazdan burada kartlarla bir göz oyunu yapacağım size ve anlayabilecek misiniz? Bir bakalım. Çünkü gerçekten zor bir şey. Bazı devletler için büyü olarak nitelendirilir fakat büyü diye bir şey yoktur.
Arkadaşlar, sihirbazlara girelim. Yani bu işi bu şekilde ne bileyim hobi halinde ya da bir gösteri halinde yapanlara sihirbaz denir arkadaşlar. Neden sihirbazlar çok fazla, yani Türkiye'de çok fazla yok da dünyada neden bir sürü sihirbaz var? Arkadaşlar, illüzyon sanatı dikkat çeken bir sanattır. Buna sanat diyorum çünkü aslında illüzyon bir sanattır arkadaşlar. Şimdi şu şekilde devam edeyim. Sihirbazlar her zaman illüzyon kullanmaktadırlar. Aslında bazen sihirbazlara illüzyonist de denilmektedir. Çok dikkat edin. İllüzyonist çok fazla sihirbazların kullanılması istenilen bir addır arkadaşlar. Bir yerde bir sihirbaz gördüğünüz zaman veya onunla tanışmak istediğiniz zaman ona sen sihirbaz mısın değil de sen illüzyonist misin derseniz onun çok çok daha hoşuna gideceğine %100 eminim. Bunun da en büyük örneklerinden bir tanesi arkadaşlar Harry Houdini. Bu arkadaşı araştırabilirsiniz. Çok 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 öncelerine dayanan bir sihirbazdır kendisi. Çok büyük işleri vardır. Çok fazla tehlikeli kaçış numaralarıyla ünlüdür kendisi Harry Houdini. Çok ünlü bir sihirbazdır arkadaşlar. Zamanın çok ünlü sihirbazlarından. Aslında sihirbazlar çok fazla vardı. Önceki devirlerde, çok önceki devirlerde çok fazla sihirbaz vardı. Böyle 1800'ler, hatta illüzyonun böyle altın dönemleri diye geçer. Houdini, işte Harry Houdini gibi ünlü sihirbazlar yaptıkları şeyin illüzyon yaratmak olduğunu söylerler ki aslında çok da doğrular. Sihirbazlar imkansız olan şeyi yapmıyorlar. Sadece yapıyormuş gibi görünmelerini sağlıyorlar. Mesela bir kadın bir tane pirana dolu havuzun içine girer ve piranalar kadını yerler. Ortalık kanlı göle dönüşür. Fakat kadın bir anda havuzun 7 metre ötesinde çıkar. Mesela bu imkansızmış gibi görünür. Fakat aslında sizi yanıltırlar. Hiç gizli bölme var gibi düşünmeyin. Gerçekten orada yaşasaydınız bu anı, gerçekten piranaların gerçek olduğunu, gerçekten hiçbir gizli bölme olmadığını siz farkına varırdınız. Şimdi şu şekilde devam edelim. Önce size bir tane numara yapayım. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar, sihirbazlığın en temel taşlarından bir tanesi, elimde bir tane iskambil destesi var. Bu iskambil destesiyle ne yapacağım? Şimdi hemen göstereyim. Arkadaşlar, iskambil destesini bakın karıştırıyorum. Şu şekilde. Evet arkadaşlar, şu an iç içe soktum bütün kartları ve kartları tamamen karıştırıyorum. Bakın şu şekilde yaydım. Ve Tek tek iç içe sokuyorum arkadaşlar ve desteği kapatıyorum. Desteği kapatıyorum ve kapattıktan sonra şöyle sırasını da göstereyim. Hiçbir şekilde sıralı veya hileli bir deste değil. Ayrıca onu belirtmek isterim. Eğer ilerleyen videolarda eğer bu videomu beğenirseniz size bunların nasıl yapıldığını anlatabilirim. Şu şekilde göstereyim. Hatta şu şekilde yayayım. Herhangi bir sıranın olmadığını kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Zaten sırayla bir alakası yok. Biraz sonra yapacağım olayın. Desteği kapatıyorum ve kapattıktan sonra çok değişik bir şey yapacağım. Çok iyi izleyin. Üstten bir tane kart alıyorum. Örneğin maça 6 çıktı. Bu da şansımıza. Ben maça 6'yı kapatıyorum. Ve kapattıktan sonra maça 6'yı alıp koyuyorum. Koyduktan sonra ben maça 6'yı karo 3'e çeviriyorum. Evet, şaka gibi ama gerçekten de öyle. Ve ne üstlerde maça 6 var ne de altlarda var. Çünkü maça 6 destenin ortasına gitti. Videoyu geri sarıp aynı kart olduğuna bakabilirsiniz ve arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Bu karttan iki tane yok. Şu şekilde bakın. Bu bizim kart. Şöyle desteği hızlıca geçeceğim. Desteği hızlıca geçeceğim. Bakın. Evet arkadaşlar, yok yani. Zaten sırrını öğrendikten sonra çok basit bir yanılsamadan ibaret olduğunu göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar illüzyon denilen şey gerçekten bir göz yanılmasından oluşuyor. Bu da az önce yaptığım illüzyonun temel taşlarından bir tanesi. Tekrardan olayı yapmamız gerekirse, daha yavaş yapmak gerekirse bir tane üstten kart gösteriyorum. Bu sefer de sinek 6 geldi. Bu sinek 6'yı ben kapatıyorum. Kapattıktan sonra alıyorum ve gösterdiğim zaman kupa 2 oluyor. Ve sinek 6 desteğin şöyle bakın. Kupa 2 bu. Ortalarına gitmiş bulunmakta. Bakın burada. Şimdi işte illüzyonistler bu tarz şeyler yapıyorlar. Bu tarz şeyler insanlar şaşırıyor ve yani göz aldanması aslında, göz yanılması. Bu şekilde oluşuyor her şey. Şimdi mesela desteği karıştıralım.
Karıştırdıktan sonra çok değişik bir şey yapacağım. İyice karıştırmaya başlayacağım. Böyle. Karıştırdıktan sonra bakın destenin en üstüne destenin en değerli kartlarından bir tanesi maça as geliyor. Ben maça ası alıyorum ve koyuyorum. Koyduktan sonra bu maça ası alıyorum ve bu şekilde tutuyorum. Ve ben şu hareketi yaptığım zaman aniden karabeşe dönüşüyor. Gördünüz mü? Karabeşe dönüşüyor. Ve maça as nerede diyecek olursanız az önceki gibi maça as destenin ortasına gitti. Tamam, size birazcık garip gelmiş olabilir ya da anlamamış olabilirsiniz. Hiç sıkıntı değil. Ben tekrardan son bir kez en yavaş şekilde yapacağım. Buradan bir tane en üstte bir tane kart var. Bu sinek 2. Sinek 2'yi ben kapatıyorum. Buradan koyuyorum ve bu oluyor. Tamam. İllüzyon gerçekten çok önü açık olan bir şey arkadaşlar. Yani nasıl bir şey olduğunu size anlatamam. Fakat size çok kısaca illüzyonun az önce tarihçesini anlattım. Fakat birazcık da illüzyonistten bahsetmek istiyorum. Şimdi size söyleyeceğim gibi hokkabaz ya da illüzyonist göz yanılması veya el çabukluğuna dayalı numaralar yaparak izleyicileri eğlendiren sirk veya sahne sanatçısıdırlar. Hokkabazlık büyücülükten ayırmak için zaman zaman sahne sihri olarak adlandırılır. Arkadaşlar, etimolojide Türkçedeki hokkabaz sözcüğü Arapça kökenli hokka yani mürekkep kabı ve Farsça kökenli olan baz, oynatan ekiyle oluşturulmuştur. Arkadaşlar, yanlış yönlendirme dediğimiz şey de aslında bu da bir sanat. Hırsızların yaptığı bir sanat. Bilmiyorum, belki aranızda Arsène Lupin hikayesini okuyan ya da duyan ya da izleyen vardır. Oradaki hırsız yanlış yönlendirme yaparak insanların her şeyini çalabiliyor. Bu da onun kibar hırsız olmasını sağlıyor. Yani hırsız olmak sadece bir yerine bir insanın bir şeyini vurup kırdılı, onu öldürüp almaklı gibi bir şey değil aslında. Ben tabii ki <laughs> hırsız olun demiyorum ama bunlar da aslında hayatta yapabileceğiniz ya da siz yaptığınız zaman fakat onu önceden fark etmediğiniz şeyler, yani bu yanlış yönlendirme olarak sayılabilir. Bakın, bunu dedikten sonra birazcık kendinizi izleyin. Gerçekten bu dediğimi yapıyor olabilirsiniz ki muhtemelen öyle. Arkadaşlar, çok keyifli bir video oldu. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Eğer bu videomu beğenirseniz ve bu videoda yaptığım numaraları YouTube'da göstermemi istiyorsanız sizden 50 tane like istiyorum arkadaşlar. Eğer 50 like gelirse bu videoya, bu videonun devamını ve Bu gösterileri, yani bu yaptığım numaraları nasıl yaptığımı size açıklayacağım. Çok eğlenceli numaralar. Yani ben seveceğinize inanıyorum. O zaman bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.